Yemeklerden yaptığım kule neredeyse tamamlandı. Ya düşüyor. Tüh, bu konuda hiç iyi değilim. Bir dakika, oradaki boya mı? Evet, boya ve bir şövalye. Onları orada bırakmış. Biraz resim yapacağım. Ortalıkta değil değil mi? Yakalanmak istemem. Yok, kapı kapalı, resim yapma zamanı. Bu pembe hoşuma gitti. Çok güzel. Resim yapma konusunda çok iyiyim. Hatta en iyi benim. Pekala, gereken malzemeleri aldım. Ah, bu ne ya? Selam, bak resim yapıyorum. Güzel değil mi? Tabii sanırım. Ne yapsam, zaten tuvali mahvetmiş. Evet. Sanırım bir çözüm buldum. Pekala. Tuvali alıyorum. Mükemmel bir ağ. Şimdi boya zamanı. Bunun kullandığı renkleri kullanıyorum. Biraz mavi buraya, biraz daha mavi ve biraz sarı lazım. Tüm renklerden koyayım. Şimdi şu süngerle hepsini temizleyeyim. Ha, şaka şaka. Bunu da resim yaparken kullanacağım. Süngerle boya öbeklerini hafifçe vuruyorum. Bantın üstüne gelirse de sorun değil. Böyle vurarak boyamak da eğlenceliymiş. Ama hemen olmuyor. Yani iyi bir şekilde yapmak istiyorsan. Hah, işte oldu. Bütün tuvali nihayet boyayla kapladım. Ve sonunda bantı çıkarınca da resim ortaya çıktı. Vay canına, müthiş görünüyor. Harika oldu. Vay canına, bu muhteşem, resim konusunda harikasın. Benim için de bir tane yapsana. İnsanların kafalarını çevirmesini sağlayacak bir şeye ihtiyacım var. Ve bunun tam olarak ne olduğunu iyi biliyorum. Tamamlayıcı renk tonları bu işin sırrı. Ama hala eksik olan bir şey var. Ama ne? Öf, bu top çok ufak. Vay canına, bu şey aklımı aldı resmen. Anne. Ah, lütfen şimdi olmaz. Peki ama geriye daha bir sürü boyan kalmış. Bu da bana oyun imkanı sağlıyor. Teşekkür ederim. Ah, ne yapmam gerektiğini hiç bilmiyorum. Ya peki o zaman biraz... Hey, boya paletim nereye gitmiş? David, sen mi aldın? Pardon? Bak, bunu ben yaptım. Buna Küçük Göl adını verdim. Öyle mi? Ha, senin için bir fikrim var. Yüzünle resim yapmaya ne dersin? Dene bir bakalım. Vay canına, bir kere daha. Eğlenceli değil mi? Hem de nasıl? Öyle değil mi? Peki parmaklarımı kullansam nasıl olur? İşte geliyor. İşte mavi noktalarda geliyor.
Şimdi sıra en sevdiğim renkte. Wow! İşte bu. Anne bak. Evet, çok inanılmaz olmuş. Ama şimdi bir numara daha deneyelim. Simetri de harikalar yaratan bir tekniktir. Ve bunu kanıtlamak için simetri yaratıyoruz. İşte muhteşem bir kelebek çıktı karşımıza. Ve dış hatlarıyla birlikte bu çizgide kelebeğin gerçekçi görünmesini sağlayacak. Şimdi de diğer tarafı çizelim. İşte oldu. Şu güzelliğe hayran kalmamak imkansız. Ve sadece bu bir başlangıç oğlum. Hadi indirim gel vatandaş, sadece bugüne özel. Yok almayayım ben. Hayır, yine reddedildim. Aa, canavar imdat saldırıyor. Sakin ol, ne oldu? Kimse sanat eserlerimi istemiyor. Büyük baba, sen o çöp kutusunda ne yapıyorsun? O çöplerle ne yapacaksın? Bana hiç güvenmiyor musun? Peki o zaman izle bakalım. Şu kapağı kağıdın üzerine koyuyorum. Şimdi sprey boyayı kağıda püskürtüyorum. Tamamını kaplamasını istiyorum. Kapağın üstünü de kaplamaktan çekinme. Şimdi köşeye biraz beyaz boya sıkıyorum. Tamamını kaplıyorum. Şimdi sıra plastik poşette. Bununla beyaz boyayı hafifçe vuruyorum. Bu boyanın birazını alacak. İşte böyle. Şimdi biraz daha beyaz boya sıçratıyorum. Kapağı kaldırma vakti. İşte bu kadar. Bitti. Tadam! Vay canına büyük baba, bu inanılmaz güzel. Bunu yapmanın senin için bu kadar kolay olmasına inanamıyorum. Al senin olsun. O resmi istiyorum. Bütün parayı alın. Bu resim gerçekten çok şeker oldu. Hatta çerçevelenecek kadar güzel oldu diyebilirim. Ama işimiz daha bitmedi. Bana biraz ilham lazım. Hı hı. Ha, evet. Sen ne dedin? Ama Suzan, sen çok fenasın. Of, bilemiyorum. Pardon. Kağıdımın üstüne koydun. Ah, pardon. Olamaz. Ne yaptığına bak. Kağıdım mahvoldu. Hey. Aa, sana bir şey gösterebilir miyim? Hiç iyi tesadüf diye bir şey duydun mu? İşte bu onlardan biri. Ben de yapabilir miyim? Elbette. İstersen farklı ölçülerde de yapabilirsin. İnanılmaz. Hadi o zaman. Sence buraya kaç tane sığdırabiliriz? İstediğin kadar. İşler iyice çığırından çıkmaya başladı. Bunun için bir sürü şey kullanabilirsin. Yeter ki şekil yuvarlak olsun.
Sence yeterince yaptık mı? Çok hoş görünüyor değil mi? Çak o zaman. Benim küçük sanatçı oğlum. Bitti. Kendimi övmüş gibi olmayayım ama bu tam bir başyapıt oldu. Şövalyenin üzerine koyayım. Vay canına, bayıldım. Oo, baloncuklar. Sanırım küçük bir ödülü hak ettim. Evet, bak ne çoklar. Baloncuklara bayılırım. Hey, ben geldim. Amanın, resmi düşürdüm. Of. O benim başyapıtımdı. Yaptıklarımın en iyisiydi. Bir dakika, baloncuklar mı? Bu aklıma harika bir fikir getirdi. Bir pet şişe alıyorum, tepesini kesiyorum. Açık kısmına bir file geçiriyorum. Sonra bu sabunu cam bir kaba döküyorum. Bu kadarı yeterli. Şimdi şişenin açık kısmını sabuna batırıyorum. Sabun fileye yapıştı. Buna boya eklemenin tam zamanı. Biraz mavi boya damlatıyorum. Biraz da kırmızı ve tabii biraz da sarı. Ana renkler tamam. Şimdi baloncuk yapmalıyım. Ama tuvale yakın olmam önemli. Şu büyük olanları patlatayım. İşte sanırım bu iş tamam. Hey, buna ne dersin? Vay canına, bunu nasıl yaptın? Senin baloncuklarından esinlendim sadece. Senin için yaptım. Çok sağ ol. Çok sağ ol büyük baba. Buna bayıldım. Baloncuklar gerçekten müthiş. Ah, ne kadar güzel. Bakalım onu yeteneğimle etkileyebilecek miyim? Şu maviyle başlıyorum. Ama başka renkler de lazım. Tabii bu kalbi pembeyle doldurmalıyım. İşte bu resimle mesajımı alacak. Acaba beğenecek mi? Benim için mi yaptın? Git buradan. Ay yok, bu tepkiyi almak istemiyorum. Evet, bunun yeri çöp. Bir dakika, olamaz. Ellerimin her tarafı boya olmuş. Bugün beklediğim gibi geçmeyecek. Ortalık batmadan boyayı yıkasam iyi olacak. Bunun için sabun lazım. Bir dakika. Vay canına, şuna bak. Boya köpükleri boyadı. Durumu kurtarmanın vakti geldi. Bir kap su ve bulaşık deterjanı alıyorum. Ve tabii biraz da boya ekliyorum. Şimdi bunu bir dondurma çubuğuyla karıştırıyorum. İşte biraz köpürmeye başladı. Ama daha fazla baloncuğa ihtiyacım var. Pipetle içine biraz hava üfleyeyim.
Vay canına, şu baloncuklara bak. Arttıkça artıyorlar. Pekala, bu kadar yeter pipet. Şimdi kağıdı baloncukların üstüne yerleştireyim. İşte böyle. Aa, baloncuklar kağıdın üstüne çıktı. Selam, bu kartı senin için hazırladım. Bunu benim için mi yaptın? Vay canına, bayıldım. Ne kadar güzel. Oh, aman tanrım. Sınıfa birlikte yürüyelim mi? Çok iyi, işe yaradı.
Açıyı ayarladım. İyi görünüyor. Pekala, sanırım işim bitti. Şimdi Aslı ile karşılaştıralım. Bu hiç olmamış.
İşte orada, ona gizlice yaklaşayım. Buna bayılacak. Aa, o da ne? Amanın, çok fena. Çok zor bir gün geçiriyor olmalı. Ah, şuradaki ışıklara bak. Bu aklıma harika bir fikir getirdi. Bu kutu çerçeveyi alıyorum. Açmam gerekiyor. Şimdi bu küçük peri ışıklarını da alıyorum. Çerçevenin içini açarak yayıyorum ve bitti. Arkasını kapatayım. Vay canına, harika oldu. Büyük baba.
Kutu içinde ışık mı? Niye ki?
Gel büyük baba, sana açıklayayım. Resmini al ve camın üstüne koy. Ha, anladım. Vay canına, nasıl da parlıyor. Bu bir kopyalama kutusu oldu. Şimdi resmi tekrar yapabilirsin.
Pekala, tekrar deneme zamanı. Alttan görünen çizgilerin üstünden geçiyorum sadece. Vay canına, çok iyi oluyor. Çok da kolay. Son ayrıntıları da bitireyim. İşte bu kadarı yeterli. Sonunda başyapıt ortaya çıktı. Üstelik tek gereken bir çerçeve ve ışıklardı. Hediyen için teşekkürler.
Rica ederim. İyi bir his var. Bir kalp, ne sevimli. Hadi çarkı çevirelim. Başparmak savaşında çok iyiyimdir. Evet, kazandım. Çok az kalmıştı. Lütfen kötü bir şey çıkmasın. Kağıt yok mu? Nasıl resim yapacağım o zaman? Sanırım bunun bir çaresini bulmalısın. Şunu izle. Ortadan aşağıya kadar bir çizgi çekiyorum. Ve bir tane daha. Sonra üstte ve altta da birkaç çizgi. Şimdi kalbin yanlarını çizelim. Kurşun kalemle çizdiğim çizgiler sonra mürekkep kullandığımızda bize çok yardımcı olacak. Ana şekil tamamlanınca kenardaki yardımcı çizgileri silgiyle hafiflet. Sonra bir gazlı kalem alıp çizgilerin üstünden git. Bu çok güzel, üç boyutlu bir etki yaratacak. Şimdi biraz boyayalım. Çizgilerin içinde kalmaya özen göster. Bu da bitince kenarların içine gölge vermeye başla. Normal bir kurşun kalem burada işini görür. Nerede gölge olması gerektiğini düşünüyorsan orayı boya. Ya da ışığın nerede farklı olacağını düşünüyorsan.
Bu kalp çizmenin farklı bir yolu ama çok etkileyici. İşte bu kadar. Ne düşünüyorsun? Vay canına, yani bu iyi. Ben ne kullansam? Buldum ellerimi. Bu bayağı basit oldu. Yapabileceğim başka bir şey olmalı. Buldum. Küçük bir kalp. Ha? Bu nasıl? Bu bir kalp. Yo, değil. Ha, pardon. Peki şimdi ne düşünüyorsun? Ah, bence vazgeç. Bunu yapabileceğimi biliyorum. Hadi parmaklarım, beni yarı yolda bırakmayın. Ah, sanırım buldum. Sadece kırmızı bir kalem lazım. Bir parmağını öbürünün üstüne koy. Sonra bir kalp çiz. Sonra da kırmızı kalemle içini doldur. Hiç de fena olmadı. Hoşuma gitti. Hatta bayıldım. Ama işim bitmedi. Şimdi buna bir de gülen yüz ekleyelim. Ve gerçek aşk için bir tane daha lazım. Ne romantik bak. Gerçekten mi? Ay ne tatlı. Bekle, bir fikrim var. Bozma ama. Harika olacak. İşte kucaklaşıyorlar. Ay ağlayacağım galiba. Ne tatlı.
Dur, gözlerini kapa. Aa, gizemli. <laughs> Ashley'e sürpriz yapacağım. Bu çok iğrenç. Üstelik berbat kokuyor. O koku da ne? Affedersin. Dur Justin, ne yapabileceğimizi buldum. Şuna bak. Bir ağaç çizerek başlıyorum. Sonra birkaç elma çiziyorum. Yeşil yapraklar da ekleyelim. Çizgileri aşmasam iyi olur. Güzel görünüyor. Yaprakları biraz koyu yeşil de ekliyorum. Bu doku katıyor. Elbette gövdesinin kahverengi olması lazım. Dikey kalem darbeleriyle ağaç gibi görünüyor. Sonra elmaları kırmızıya boyuyoruz. Çok nefis görünüyorlar. İşte. Bir elma ağacı. Güzel ama gerçek bir elma değil. Justin bak. Oo, çok havalı. Bu çok lezzetli. Denesene. Sanırım deneyeceğim. Acaba biraz pizza çizebilir misin?
Formamı geri versin. Taşlı yoldan gitme. Evet, <laughs> resim yapma zamanı. Ben bir sanatçıyım. Sanat konusunda çok iyiyim. Resim yapmak çok eğlenceli. Aa, olamaz. Bilgisayarına boya sıçratmışım. Oh, buldum. Temizleyeyim hemen.
Bir dakika. Bu iyice bulaştırıyor. Olamaz. Daha da beter etti. Ah, tamamen pembe oldu. Bana çok kızacak. Ah, uyandı. Sen ne yapıyorsun? Bana niye öyle bakıyorsun? Ha? Tuhaf davranıyorsun. Çok şüpheli bir durum. Dur bir dakika. Ah, laptopum. Ne oldu ona? Onu pembeye boyamışsın. Ha? Oradaki şey de ne? Bir pipet mi? Bir dakika. Bu durumu kurtarabilirim. Pekala. İşte zavallı mahvolmuş laptopum. Biraz daha boya lazım. Evet, çözüm daha fazla boya kullanmada. Beyaz ve sarıda. Ve biraz da mor. Çok güzel. Ve belki de biraz şu koyu sarıdan. Tamam, şimdi sıra pipeti kullanmada. Boyanın üstüne üflemeye başlıyorum. Üflediğimde hava boyayı laptopun üstüne dağıtıyor. Devam ediyorum. Farklı renkler olması güzel. Ortaya çıkan desen ve dokular ne kadar hoş oldu değil mi? Vay canına, resmen bir sanat eseri ortaya çıktı. Çok güzel. Akla dalgaları ve denizi getiriyor. Bu kadar güzel bir şeyin ortaya çıktığına inanamıyorum. Vay canına, bilgisayarına bak, çok havalı olmuş. Acaba hangi rengi seçsem? Mavi mi, yeşili mi? Şuna bak. Onu seviyorum. Sonra seni rüyamda göreceğim. Aa! Bir salyangoz o, çok havalı. Çarkı kim çeviriyor? Ben kazandım. Üf, kazanacağımdan emindim. Hadi. Eller yok mu? Yine mi? Pekala, sanırım bunu yapabilirim. Hadi bakalım. Belki yardımcı olabilirim. Hey, yanlış yapıyorsun. Ama nasıl? Neyse, bir deneyeyim bari. Gözlerini kapat. Ne tuhaf davranıyorsun. Ha, neyse. Neyse ki göz bantım yanımda. Nasıl görünüyorum? Mükemmel. Göründüğünden daha zormuş. Muhteşemsin. <laughs> Yani çok iyi bir iş çıkarıyorsun demek istedim. Ay, onu öpmeliyim. Bir dakika. Bunu unutmayayım. Şaka mı bu? Buna 20 dolar saydım. Ah, çok saçma. Ama aslında çabuk olsam iyi olacak. Çekil şuradan. Kalemin varsa pahalı çiçeklerine gerek var. Kendine bir tane yap yeter. Hem böyle daha romantik. Bir de sap çizdim mi tamamdır.
Umarım beğenir. Ne çizdiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Aslında bayağı güzel. Yani salyangoz olmuş işte. Ben de sana resim yaptım. Benim için mi? Sen bir gülden daha güzelsin. Beni mahcup ediyorsun ama bu çok romantik.
Al bakalım. Dur, o da ne? Aa, ne tatlı. Küçük bir zürafa da var. Bu benim. Aa, tamam, galiba bu ufaklık da benim. Ha, <laughs> benim zürafam çok daha iyi. Tamam, kıpırdama, seni çizmeliyim. Şu ana kadar iyi gitti. Ne yapıyorsun? Zürafayı inceliyorum. Aa, iyi fikir. Acaba Justin ne yapıyor? Bayağı gerçekçi değil mi? Ona Jerry diyeceğim. Zürafaya benzemiyor. Bu biraz zor olacak. Önemli olan doğru ölçülendirmek. Bir dakika. Bir fikrim var. Elimi böyle yerleştiriyorum ve sonra etrafından çiziyorum. Bir yüz ekliyorum. O artık bir zürafa. Renklendirelim. Bu kahverengi çok uygun. Geri kalanını sarıya boyayabilirim. Dikkatli ol, şu anda hata yapmak istemem. Sıra boynunda. İşte bu. İyi ki bu aklıma geldi. Evet, tamam, bu bayağı iyi. Ah, üzgünüm Jerry. Bunu alabilirsin. Teşekkür ederim.
Aklıma geliyor. Kusursuz bir pembe donat. Çantada keklik. Hayır, bu kötüydü. <laughs> Baştan başlasam iyi olur. Of, çember çizmek çok zor. Çember çizmek için bu boya kapağını kullanacağım. Pekala, bu boyut asla olmaz. Bu çok küçük. Bir saniye, ne yapacağımı buldum. Yumruğumun şeklini çıkaracağım. Oh, bunu niye düşündüm ki? Bu çember değil ki. Hey, ama başım yuvarlak. Bu kesinlikle işe yarayacak. Vay canına, ben milimetrik kağıt kullanacağım. Doğru şekilde çizersem kareleri daireye dönüştürmek mümkün olur. Hamur için kahverengiyi kullanacağım. Şimdi sıra pembe kremada. Derinlik katmak için birden fazla ton kullanacağım. Ama üzerindeki küçük şekerleri yer bırakmalıyım. Oldu, harika görünüyor. Aa, sürenin dolduğunu söylüyor. Aa, en azından çember çizebildim değil mi? Gibi. Yeti, işte benim donatım.
Evet, beğendi, beğeneceğini biliyordum. Vay canına, bir donatım oldu. Oh, nefis kokuyor ve tadı da çok güzel. Belki başka birinin kafasını kullansaydım yapabilirdim. Ne var? Evet, pizza, harika. Bu çok kolay olsa gerek. Sadece güzel bir örnek fotoğraf bulmam gerekiyor. Bu harika. Şeklini çıkaracağım. Pekala, pizzayı bu keçeli kalemle çizmem gerek. Sanırım anladım. Hadi bakalım. P, I, Z, Z, A. Sanırım başka bir şeye daha ihtiyacım olacak. Aa, peki. Ya böyle bir şey yapsam nasıl olur? Buradaki ve şuradaki harfleri birleştireceğim. Şimdi sıra üstündeki malzemelere geldi. Boyama zamanı. Umarım bunu kazanırım. Çok açım. Peyniri de sarıya boyayayım. Şimdi sucuklar. Ah, süre doldu. Yeti değerlendirmek istiyor. Of, olamaz. Daha yeni başlamışım gibi geliyor. İşte benimki böyle ama bitmedi. İşte benimki Yeti. Umarım hoşuna gider. Yaşasın, bu turu kazandım. İşte pizzam. Vay canına, hem de kocaman. Bunu ortasından katlamalıyım. Vay canına, bu çok güzel görünüyor. Hadi bakalım. Vay canına Thomas, bu çok etkileyici.
Başla. Oh, az kalsın. Bunu çarkı çevirerek çözeceğim. O da kimdi? Çok tuhaftı. Ah, çarka bak. Ne? Ah, vay canına. Bu zor olabilir. Dur. Ne var? İşi ilginç hale getirelim. 1, 2, 3, başla. Bu insanı geriyor. Ah, hayır kalemim. Tamam, bir tane daha var. Bu hiç iyi değil. Ah, hadi ama. Ha? Aa, ne şanssızlık. Bunun için zamanım yok. Çok uzun sürüyor. Acele etmeliyim. Süre neredeyse dolacak. Ah, git başımdan. Hey, çöpünü resminden uzak tut. Gerçi bu işe yarayabilir. Bir balerin çizerek başlıyorum.
Bu harika görünecek. Çok zarif görünüyor. Kalem açığından da tütü yapacağım. Bunu bayağı beğendim. Hey! Ashley, ne düşünüyorsun? Çok zaman harcadım ama çizimimi yine de bitirebilirim. Bana sadece bir dakika ver. Ah, dikkatli ol. Tamam, işte bu. Ne düşünüyorsun? Güzel görünüyor değil mi? Harika, kum saatine bak. Başardık. İşte böyle. Bravo. Kadın. Anlayamadım. Havlularla ne yapıyor ki? Selam, hala buradayız, hatırladınız mı? Ha, peki tamam o zaman. Alın işte bir flamingo. Oh, flamingo demek. Peki, eğlenceli olacak. Ben en sevdiğim yöntemi deneyip elime kullanacağım. Peki güzel, şimdi de kağıdı döndürelim. Bu kuşun bir kafası olmalı değil mi? Sonra da tabii ki koca gagası. Gözler de tamam, şimdi de kanatlar. Uzun bacakları da unutmamalı. Son olarak da renk. Flamingo dediğin pembesiz olmaz. İşim bittiğinde çok güzel olacak, eminim bundan. Boyamaya devam, boyamaya devam. Biraz daha boyadık mı? Tamamdır. Şöyle bir bakalım. Oranlarımın doğru olması lazım. Ah, göz kararı yapacağım. Ben de böyle gözler varken yanılmam. Peki şöyle gibi görünüyor sanırım. Tamam peki. Flamingo gibi oldu galiba. Ah, şöyle güzel bir duşa cidden ihtiyacım varmış. Neler çizdiniz bakalım? Ah, o da ne öyle, tuhaf bir tavuk mu? Of, evet üzgünüm ama ona katılıyorum. Seninkisi gayet güzel görünüyor. Flamingo meydan okumasını sen kazandın. Tebrikler. Tek başıma kazandım. Baksana, üzülme öyle. Tabii ki paylaşacağım. Aa, teşekkürler. Kendimi biraz daha iyi hissettim.
Kişiyi görmek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, çok lezzetli görünen bir hamburger. Of ya, bu çok zor olacak. Ölçeğimin doğru olduğundan emin olmalıyım. Of, işe yaramıyor. Buldum, cetvel işime yarar. Pekala, ölçüleri aldım. Peki ya neyle çizeceğim? Doğru karar vermem gerekiyor. Of, sürem azalıyor. Renkli kalem. <laughs> En doğru seçim tebeşirdi. Ekmeği çizdim. Şimdi sıra ketçap, marul ve hardala geldi. Hamburger köftesini unutmamalıyım. Ve alttaki ekmeği de tabii. Vay canına, bu çok güzel oldu.
Of, olamaz. Keşke daha fazla zaman olsaydı. En fazla bunu yapabildim. Yeti, benimkine bak, ne düşünüyorsun? Evet, sanırım beğendi. Ay canına, ama bir dakika. Bu hamburger buzun içinde. Buz küpünün içindeki bir hamburgeri nasıl yiyeceğim? <laughs> Hamburgerin bir buz küpü. <laughs>
Peki son turda da bana bir kelebek çizin. Tamam, yapabilirim, inanıyorum ya da yapamam mı? Dur dur, şimdi aklıma bir şey geldi. Bu kesinlikle işe yarayacak. Öncelikle bu bantın etrafını çizeceğim. Hı? Çok zekiyim. Peki bu kadar yeter. Şimdi bir tane daha buraya çizeyim. Bir şeyin etrafını çizmek kolay işi. Yine de batırmak istemiyorum. Ah, aynen böyle. Ha? Ne yapıyor bu? Aa, anladım. Akıllıcaymış. O kendi kağıdına gömülürken ben de kendi planıma başlayayım. İşte çizmemizi istediği kelebeğin tatlı bir fotoğrafı. Bu kağıdı doğruca tabletin üzerine koyabilirim. Şimdi de resmin hatlarının üstünden geçeceğim. Kanatlar tamam. Şimdi de vücudu ve kafası. Aa, antenler de var. Şimdi de kanatları bir güzel renklendirelim. Bu sarıyla pembe birlikte çok güzel duruyor. İkisini de çok sevdim. Ah, bunu nasıl yaptın? Durun, sanat eserlerinizi göstermenin vakti geldi. Ah, peki, şimdi ben bir tırtıl yaptım. Ah, onunsa gerçek bir kelebek resmi var. Eline sağlık. Evet ama bak, tırtılım dönüşü verdi. Aa, etkilendim. İkiniz de kazandınız. Evet, ikimizin de kazanmasına bayılıyorum. En iyisi. Bak bu sefer de sakız kazandık. Paylaşmamıza gerek bile yok. Yaşasın, kazandık.